Evet, 43. sorumuz arkadaşlar. Yukarıdaki bir üretim atölyesinin 4 paketleme ünitesi gösterilmiştir. D ünitesine gelen her 6 kutu meyve suyu jelatinli bir paket yapılıp C'ye, yani buradaki 6 kutu bir paket yapılıp C'ye geliyor. C ünitesine gelen her 6 jelatinli paket bir küçük koli yapılıp B'ye, B ünitesine gelen her 6 küçük koli bir büyük koli yapılıp A'ya gönderiliyor. Oradan da her 6 büyük koli bir palete yüklenip müşterilere sevk ediliyor. Buna göre gün içerisinde D ünitesinde 582 meyve suyu jelatinlenip C ünitesine gönderildiği anda A ünitesinden kaç palet ürün oluşmuştur diye soruyor. Şimdi arkadaşlar şu cümleyi tekrar okursak D ünitesinde her 6 kutuyu bir jelatin yapıyoruz. O zaman 582 tane meyve suyunu 6'şar 6'şar jelatinlenmemiz lazım. Hemen 6'ya bölelim arkadaşlar. Buradan 8 kere 6, 9 kere 6 diyelim. 54 yapar. Buradan 42 kaldı. 7 kez var. 42 kalan 0 oldu. 97 tane. Bakın buradan 582 taneydi. Buraya gönderdiğimizde buraya artık 97 tane geçti. Şimdi ikinci bilgi okursak C ünitesine gelen her 6 jelatinli paket bir küçük koli yapılıyor. Şimdi o zaman 97 tane jelatinli paketi koli yapacağız. 6'ya bölelim. Bir kez var 6, 37, 6 kez var 36, 1 kalıyor. Yani buradan 16 tane koli çıkıyor arkadaşlar. Bir jelatinli paket artıyor. Tabii bunu bir koli yapamayız. O yüzden buraya 16 koli geldi. 16 koliyi buraya gönderdik. 16 koli var. Şu bilgiyi okursak B ünitesine gelen her 6 küçük koli bir büyük koli yapılıyor. O zaman 16'dan kaç tane büyük koli yapabiliriz? Bunu böldüğümüzde arkadaşlar 2 tane büyük koli yapabiliyoruz. O zaman buradan 2 tane büyük koli buraya ne yaptık arkadaşlar? 2 tane büyük koli gönderdik A ünitesine. Oradan da her 6 büyük koli bir palete yüklenip müşterilerine sevk ediliyor demiş arkadaşlar. Yani burada ne olacaktır? A ünitesine gelen kolilerimizden 2 tanesi palete konup sevk edilmiş olacaktır. Yani 2 tane palet oluşacak. Doğru seçeneğimiz D seçeneği olmalı.